Merhaba, ben Kübra. Nasıl webtoon çizdiğimi paylaşıyorum. Bugün Webtoon'un olmazsa olmazı karakter oluşturmaktan bahsedeceğim. Birkaç video halinde olacak muhtemelen çünkü tek bir video için fazla geniş bir konu diye düşünüyorum. Arkada konuşmam sıkıcı olmasın diye öylesine bir çizimimi koydum. Başlayalım öyleyse. Karakterle ilgili oluşturmak gereken ilk şey kişiliği. Hikaye de buna göre ilerleyecek sonuçta. Tabii öyle olmak zorunda da değil. Konuya göre ilerleyen hikayeler de var. Önce hikayenin konusunu ve senaryoyu oluşturup karakterleri ondan sonra belirleyebilirsiniz. Ya da bir karakteri oluşturup konuyu onun etrafından çevirebilirsiniz. Tercih sizin. Benim aklıma genelde önce bir senaryo geliyor. Senaryoyu oluştururken aynı zamanda karakterlerin kişiliğini de oluşturuyorum. Yani aslında önce şu, ön, sonra daha sonra şu değil. İkisi bir arada yürüyor gibi. Kendime bir takım sorular soruyorum bu süreçte. Bahsedeceğim sorulara aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu aşamada fiziksel özelliklerle pek ilgilenmiyorum. Karakter hakkında sorular sormak onunla ilgili bilgi toplamaya yardımcı oluyor. Hepsini bir anda cevaplandırmaya çalışmıyorum. Aklıma geldikçe yapıyorum. Her soruyu da cevaplamıyorum çünkü hikayeyle ilgili olmayabiliyor bazıları. Cevaplandırdığım en önemli sorular şunlar. Karakterin korkuları, amacı, amacına engel olan bir şey ya da biri var mı? Bu sorular hikayenin temel taşlarını oluşturuyor. Karakterin zayıf yanları veya kusurları neler? Bunların oluşma sebebi nedir? Neden yani? Ne oldu da e, bir kusuru oluştu karakterin? Karakter kusuru nedeniyle hangi herhangi bir problemle karşılaştı mı? Karşılaştıysa ne? Güçlü yanları neler? Bu sorular karakterin yüzleşeceği problemlerle ilgili. Çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Mesela kibirli bir karakter düşünelim. El bebek, gül bebek yetiştiği için diğer insanları kendinden aşağıda görüyor. Evet, çok orijinal gerçekten biliyorum. Zengin olsun bir de. Sonra ailesi iflas ediyor. Ailesi iflas ettikten sonra düşük maaşlı bir yerde çalışmaya başlıyor ve emir alması gerekiyor. Yani düşük görme, patrondan emir alma. Çatışma oluşuyor gibi. Diğer bazı soruları ekranda gösteriyorum. Başka başka soruları da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Hatta daha fazla soruya internetten e, araştırarak da ulaşabilirsiniz. Karakter soruları, karakter oluşturma soruları diye yazarak internetten bakabilirsiniz yani. Ben Türkçe aratınca pek bir sonuçla karşılaşmadım açıkçası. İngilizce birçok soru var.
Yalnızca e, çok çok fazla sorulabilecek soru var ve ilk başta kafa karıştırıcı olabiliyor. En temel soruları halletmek daha iyi o yüzden. Sonra istediğiniz kadar ayrıntıya inebilirsiniz. Karakterin geçmişini de düşünmek faydalı olabilir. Yani <laughs> çocukluğuna iniyoruz karakterin. Şu anda yaptığı davranışları neden yapıyor? Bunları öğrenebiliriz. Bunun için bir de kişilik testlerinden faydalanabilirsiniz. Enneagram var mesela. Bu oldukça kolaylaştırıcı olabilir. Enneagram'a göre dokuz kişilik tipi var. Bütün insanlar tek bir kalıba sokulamaz tabii ama yine de Enneagram yol gösterici olabiliyor bazı şeyleri basite indirmek için. Bu kişilik tiplerinden yola çıkabilirsiniz. Aşağıda bir link bıraktım. Enneagram'a buradan ulaşabilirsiniz. Daha fazla araştırabilirsiniz. Her webtoon için ayrıntılı kişilik oluşturmaya gerek olmayabilir. Bu anlattıklarım sadece yol gösterici olması için tabii. Daha fazla ayrıntıya inebilirsiniz. Ayrıca her karakter için yapmaya da gerek yok. Tercih meselesi. Aklınıza takılan bir yer varsa yorumlara yazın lütfen. Video faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda karakter oluşturmanın görsel kısmına değineceğim. Haftaya yeni videoyu kaçırmamak için abone olun tabii ki. Ve hoşça kalın.